Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün size Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin her namazda ümmeti için, bizim için namazda yaptığı duadan bahsedeceğim. Estaizu billah ve ma erselnake illa rahmeten lil alemin. Enbiya suresi yüz yedinci ayette Allah şöyle buyuruyor. Resulüm, biz seni alemlere ancak rahmet olarak gönderdik. İnsana rahmet, hayvanata rahmet, nebatata rahmet, cemadata rahmet. Misalleri çok. Sayısız misalleri var. Bizim bilip bilmediğimiz birçok alemlere de rahmet. Çünkü Cenab-ı Hak ve mâ erselnâke illa rahmeten lil alemin buyuruyor. Cemi olarak geliyor alemlere rahmet. Biz o rahmet peygamberinin ümmetiyiz. İkincisi Kur'an-ı Kerim bir rahmet. Er-Rahmanu allemel Kur'an. Rahman Kur'an'ı öğretti. Ve nunezzilu minel Kur'ani ma huve şifâun ve rahmetun lil müminin. Biz Kur'an'dan öyle bir şey indiriyoruz ki o müminler için şifa ve rahmettir. İsra suresi seksen ikinci ayet. Kur'an-ı Kerim bir rahmet, kainat bir rahmet. İşte yağmur yağıyor, bir rahmet. Yağmur yağdı, rahmet yağdı diyoruz. Bütün bitkiler imbat ediyor. Bütün mahlukata ayrı ayrı gıdalar veriliyor. Bütün mahlukata, insan, hayvan aynı gıda verilmiyor. Hepsine ayrı ayrı, hepsine sofralar hazırlanıyor. Her şey bizim için birer rahmet. Cenab-ı Hak Vakıa suresinde buyuruyor ki, eğer diyor yağmur yerine gökten diyor tuzlu su indirsek ne yapardın? Bir düşün onu diyor. Bir sürü misaller veriyor Cenab-ı Hak. Kainat bir rahmet, peygamber bir rahmet, kitap rahmet, kainat rahmet. Cenab-ı Hak da bizim rahmet insanı olmamızı arzu ediyor. Onun için Ali İmran suresi yüz onuncu ayette şöyle buyuruyor. Sizler insanlar arasından çıkarılmış hayırlı bir ümmetsiniz. Marufu emreder, münkerden nehyedersiniz. Demek ki mümin yüreğinden rahmet taşıyan bir kişidir. Rahmet imanımızın bu alemde yeryüzünde şahididir. Bizi Rabbimize yaklaştıran ilahi bir cevherdir. Hadis-i şerifte şöyle buyruluyor. Merhamet edene Rahman olan Allah merhamet eder. Yeryüzündekilere merhamet gösterin ki Allah da size, gökyüzündekiler de size merhamet etsin. Tirmizi.
Melekler de dua eder. Bu sebeple merhamet daima İslam toplumunun en farik vasıflarından biri olmuştur. İşte bunun için vakıflar kurulmuştur. Cenab-ı Hak en çok Rahman ve Rahim sıfatlarını bildiriyor. Yine Cenab-ı Hak En'am suresi elli dördüncü ayette o merhamet etmeyi kendine, zatına farz kıldı buyuruyor. Yusuf suresi altmış dört ve doksan ikinci ayette o acıyanların en çok merhametlisidir. Mümin suresi yedinci ayette rahmetim her şeyi kuşatmıştır. En'am suresi yüz kırk yedinci ayette Rabbiniz geniş bir rahmet sahibidir. Velhasıl bir mümin bir rahmet insanı olacak. Yine Efendimiz'den birkaç misal. Bir gün Ayşe validemiz Efendimiz'e diyor ki, Resulullah'ı çok böyle o an huzurlu görüyor. Bir tebessüm halinde görüyor. Ayşe validemiz bir fırsat diyor bu. Ya Resulallah, benim için dua ediversene ne olursun diyor. Resulullah Efendimiz de buyuruyor ki, Allah'ım Ayşe'nin geçmiş ve gelecek, gizli ve açık bütün günahlarını mağfiret eyle diye dua ediyor. Ayşe validemiz de o kadar çok, öyle güzel tebessüm ediyor ki sevincinden başı önüne düşüyor, böyle yığılıyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, dua etmem seni sevindirdi mi Ayşe diyor. Ya Resulallah, senin duan beni sevindirmez mi hiç diyor Ayşe validemiz. Bunun üzerine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, burası çok mühim, vallahi diyor, bu benim ümmetim için her namazda yaptığım duadır diyor. Demek ki bu kadar merhametli bir peygamberimiz var. Yine Resulullah Efendimiz veda hutbesine baktığımız zaman veda hutbesinde bir cümle var. Sakın kıyamet günü günahlarınızla benim yüzümü karartmayın buyuruyor. İnsan sevdiğine ne yapar? İkram eder. İnşallah biz de Resulullah Efendimiz'e kıyamet günü bu dünyadayken yaptığı bu ikramlarıyla Allah yolunda gayretlerimizle Resulullah Efendimiz'e tebessüm ettireceğiz inşallah. Efendimizin hayvanata rahmeti ayrıydı, nebatata rahmeti ayrıydı. Bu hatta ordu kumandanlarına bile daima telkin ederdi. Aman ağaçlara dokunmayacaksınız, hayvanlara dokunmayacaksınız, ibadet edenlere dokunmayacaksınız, size karşı gelmeyenlere dokunmayacaksınız. Tabi bugün maalesef görüyoruz ki dünyada İslamofobi diyorlar. Diğer dinler, Hristiyanlık, Yahudilik bitti. Bir tatbikatı da kalmadı. İslam'ı da düşürmek istiyorlar. Ahiretsiz bir hayat olsun istiyorlar dünyada. İslamofobi diyorlar. İşte İslam ise tamamen terörün zıttı. Her şeyle merhamet, peygamberiyle merhamet, kitabıyla merhamet, Rabbiyle merhamet. İnşallah ümmetiyle rahmet.
Rahmet ümmeti merhume, rahmet ümmeti olabilmek. Demek ki bu ibadetteki ruhaniyetimiz. Cenab-ı Hak İslam ile murad ettiği kamil insan modelini Hazreti Peygamber Efendimizin şahsında sergilemiş. İbadetler bir vitamin, ruhumuza bir vitamin, nefsimizin şerrinden korunması için bir vitamin. Cenab-ı Hak namaz fahşadan, münkerden men eder. Ankebut suresi kırk beşinci ayette buyuruyor. Hangi namaz bu? Huşu ile kılınan namaz. Kalp ve beden ahengiyle kılınan namaz. Cenab-ı Hak bütün mahlukat içinde insan anatomisini en rahat secde edecek şekilde halk etti ki kul bol bol secde etsin. Zira Cenab-ı Hak El-Alak suresinde on dokuzuncu ayette secde et ve yaklaş buyuruyor. Kalben kul merhaleler kat edecek ki Cenab-ı Hakk'a yakın bir kul olacak. İşte Miraç kandilinde de namaz Cebrail'siz olarak doğrudan doğruya farz oldu. Efendimiz de buyuruyor, kulun miracı namazdır buyuruyor. Yani Cenab-ı Hakk'a en çok kalben yaklaştığı an. Öyle bir namaz isteniyor ki bedenin kıblesi Kabe olacak, kalbin kıblesi Cenab-ı Hak olacak. Mevlana diyor ki öyle bir abdest al ki o hiç bozulmasın diyor. Öyle bir namaz kıl ki o namaz hiç bitmesin diyor. Bana bir İstanbul'da bu Afrikalı zenci talebelerden biri geldi. Hocam bana dua eder misin dedi. Oğlum ne istiyorsun dedim. Çocuk da aman şu fakülteyi bitireyim, işim böyle olsun, şeyim böyle olsun demedi. Ne istiyorsun oğlum dedim. Yani ne gibi dua edeyim? Gerçi Allah'a sığınırız. Hepimiz de aciziz. Belki dua isteyen dua edenden Allah katında makamı daha yüksek. Bilemiyoruz bunu fakat sen ne istiyorsun dedim. Hocam dedi, ben namazı sevmek istiyorum. Çok namaz kılmak istiyorum dedi. Çok secde etmek istiyorum. Onun için bana dua edin de Allah bana namazı çok çok sevdirsin dedi. Hakikaten kendimizi tadat edelim. Cenab-ı Hak secde et ve yaklaş buyuruyor. Biz ne kadar bir namazı huşu içinde kılmanın gayreti içindeyiz. Ne kadar sabah namazı, yatsı namazını camide kılıyoruz. Nasıl teheccüd namazlarını kılıyoruz. Nasıl secde bize zevk veriyor. Cenab-ı Hak yaklaş diyor. Evet, şu an camide cemaatle namaz yok ama hepimiz evimizde de kılabiliriz. Yatsı vaktinde de yatsı ezanından sonra edilen dualara hep birlikte amin diyebiliriz. Sonra diğer bir ayet daha var. Orada Cenab-ı Hak buyuruyor ki Allah'a secde ederken güzel elbiselerle secde edin buyuruyor. Araf suresi otuz birinci ayet.
Demek ki yani kalp ve beden ahengi, kimin huzuruna çıktığımızın farkında olabilmek. Yani hem ruhumuzu hazırlamak hem de şeklimizi hazırlamak. Zira El-Hadid suresi dördüncü ayette Yüce Allah şöyle buyuruyor. Nerede olsanız o sizinle beraberdir. Nereye gitseniz o sizi görüyor buyuruyor. Cenab-ı Hak müteal, yani bir makamı, bir mevki, bir şeyi, yani mekanı yok Cenab-ı Hakk'ın. Makamdan, mekandan münezzeh, zamandan münezzeh. Her zaman ne kadar mahluk yarattı, ne kadar ağaç, cemadat, hayvan var. Hepsinin aynı zamanda, hepsinin yanında melek, cin vesaire. Daha öteye, Kaf suresi on altıncı ayete, şah damarından da daha yakın olduğunu bildiriyor. İçimizden geçenleri biliyor Cenab-ı Hak. Efendimizin namazlarına baktığımızda o kadar çok Efendimiz namazı severdi ki farz namazlar vardı, sünnet namazlar vardı, ilave duha namazı, işrak namazı, evvabin namazı, teheccüd namazı, vudu namazı, sefer namazı, hacet namazı, hüsuf ve küsuf namazları. Namazlarımızda inşallah bol bol Cenab-ı Hakk'a yaklaşmanın gayreti içinde olalım. Bu sıralar hepimiz evimizdeyiz. Camide cemaate de gidemiyoruz ama evimizde Kur'an okuyup namazlarımızı kılabiliriz. Çoğumuz işe de gitmiyoruz. İnşallah tez zamanda bu hastalık gider de işimize de gidebiliriz. Rızkımızı kazanmanın peşine. Yani demem o ki teheccüd namazına da kalkabiliriz. Ve en önemlisi, yine söylüyorum, her yatsıdan sonra edilen dualara, camlara ve balkonlara çıkıp hep birlikte amin diyelim inşallah. Hepiniz Allah'a emanet olun.